Sivas Devlet Hastanesi Anestezi Doktoru Uzman Doktor İsa Çatalkaya. Karbon monoksit zehirlenmesi hakkında bir bilgilendirme yapacağım. Karbon monoksit, karbon kaynağı barındıran yakıtların tam olarak yanmaması nedeniyle ortaya çıkan çok ölümcül bir gazdır. Ölümcül bir gaz olmasının sebebi, fark edilemeyen, görünmez katil olarak nitelendirilmesinin sebebi kokusuz, tatsız, renksiz, fark edilemeyen bir gaz olmasından kaynaklanır. Hafif semptomlarla başlayarak ölümcül semptomlara kadar geniş bir skalada belirtiler verebilir. Baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, kusma, çarpıntı, göğüs ağrısı, bilinç bulanıklığı, bayılma gibi belirtilerle ortaya çıkabilir. Karbon monoksit zehirlenmesi oluşması için kapalı bir ortamda, havalandırması tam olmayan ortamlarda karbon kaynağı içeren yakıtların tam olarak yanmaması nedeniyle ortaya çıkar. Karbon monoksit dokulara oksijen taşıyan hücrelere bağlanarak bunların dokulara oksijen taşımasını engellemektedir. Bundan dolayı en çok oksijene ihtiyacı olan beyin ve kalpte bazı belirtiler ortaya çıkabilmektedir. %100 oksijen ile oksijeni taşıyan hücrelere karbon monoksitin ayrılması sağlanmaktadır. Tedavi yaklaşımlarımız mevcut olmasına rağmen daha çok bu işin olmamasını sağlamamız gerekmektedir. Yani koruyucu hekimlik yapmamız gerekmektedir. Havalandırması tam olan ortamlarda karbon monoksit zehirlenmesini engellemek için havalandırması tam olan ortamlarda bu karbon kaynaklarını yakıldıktan sonra havalandırmayı tam yapmamız gerekmektedir. Lodoslu havalarda yaktığımız zaman aynı odada yatmamalıyız. Ve bu karbon kaynağını kullanan cihazları yaygın olarak kullanmaktayız. Bu cihazların bakımlarını zamanında tam yaptırmalıyız. Çünkü doğal gazdan, tüp gazından da karbon monoksit zehirlenmesi ortaya çıkabilmektedir.